beş dakikada kitap önerisi serisinin ikinci videosundayız. İkinci kitabımızın ismi İlker Başbuğ'un yirminci yüzyılın en büyük lideri Mustafa Kemal. Şöyle göstereyim. Bu kitapta ne var? Atatürk'ün bin sekiz yüz seksen birden bin dokuz yüz yirmi üçe kadar yaptıkları ve aralarda İlker Başbuğ'un yorumları, gözlemlerin aktarımı var. Yani burada bu yaşandı, işte bu karakter özelliğinden dolayı bu cevabı verdi gibi konuşuyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Yani Türkiye'de yaşıyoruz ve Atatürkçü, Mustafa Kemal'i seven insan çok. Fakat bana göre biraz içi boş bir sevgi. Ne demek? Bu ülkede yaşıyorsun. Ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Ama onun adına yazılmış veya onun yazdığı kitabı okumayan var. Nutuk. Nutuk'u okumayan var. İmzasını her tarafa yazıyoruz ya. Arabamıza yazıyoruz. Facebook'ta fotoğrafını paylaşıyoruz ya. Evet, onları da yapalım. Ama en azından onun yazdığı kitapları okuyalım. Onun hakkında yazılan iyi ve kötü şeyleri okuyalım. Kötü yazılanları da okuyalım. Eleştirileri de görelim. Sevmek zorunda değiliz ama saygı duymak zorundayız. Ki zaten aklı başında herhangi bir insan, bırakın Türkiye'yi, dünya üzerindeki herhangi bir insan onun yazdığı, önemli değil onun yazması, başkasının Atatürk hakkında yazdığı kitapları okusa, yazılanlara baksa, yaptıklarına baksa, ben nasıl bu adamı öğrenmemişim, okumamışım der. O yüzden Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdığı ve onun hakkında yazılanların hepsini okuma hayalim var. Gerçekleşebildiği kadar bilgi sahibi olacağım. Benim liderim ya, benim tüm dünya hayretle bakıyor, örnek alıyor. Ama ben o kadar şanslıyım ki onun ülkesinde yaşadığım için, Türk olduğum için. Ama kıymet bilmiyoruz. Çok uzattım, geçiyorum direkt. Hani demiştim ya ilk videomda akıcı kitap, çok fazla akademik bilgi, terim içerip de sıkmayan, yani sıkmayan dediğim aslında akademik terimleri de öğrenmemiz lazım da neyse. Normal günlük dille yazılmış bir kitap. Tabii güzel bir anı oldu benim için. Askerdeyken okumuştum. Şöyle göstereyim. Tabii onay veriliyor askerde biliyorsunuz. Buna onay veren de Atatürk'ün askeri yani. Şimdi kitap ilk başta Atatürk'ün nasıl bir lider olduğunu anlatıyor sana kısaca. Ufak bir yer okuyacağım. İşte nasıl bir lider olduğunu anlamak için aşağıdaki sorulara somut cevaplar aranmalıdır demiş. Atatürk'ün karakterinin temel özellikleri nelerdir? Dürüstlüğü, cesareti, kararlılığı, güçlü irade kuvveti, baskı altında dayanıklılığı, disiplini, sadakati, sorumluluk duygusu, toleranslı davranma özelliği, soğukkanlılığı, kişiliğini öne çıkarmama yeteneği, başkalarına karşı saygısı, kendini düşünmeden başkalarını ve toplumu düşünme özelliği. Atatürk'ün düşüncel yapısı nasıldır? Muhakeme, sorgulama ve kavrama yeteneği, vizyon sahibi olmak için yeterli entelektüel ve zihinsel birikime, analitik ve kavramsal düşünceye, sonuçları güçlü mesajlarla verebilmek için iletişim, hitabet ve öğretici yeteneğe sahip olması, strateji tayinindeki nitelikleri nasıldır diyor. Zaman, mekan ve kuvveti doğru kullanması diye gidiyor. En sonda Atatürk'ün uluslararası politika ve güvenlik açısından yaklaşımı nasıldır diyor. Reel politik, idealist, güç dengeci. Kitap böyle başlıyor.
Sıkılmadan okuyabileceğiniz bir kitap. Okumanız lazım bana göre. En sonunda yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte bitiyor demiştim. İşte yabancı yazarların, gazetecilerin onun hakkında söylediği sözler var. Marcosso'nun son cümlesi aslında her şeyi özetlemekteydi. Eşi olmayan bir liderle tanışmış olduğumu idrak ettim. Mustafa Kemal Paşa ile görüşen yerli ve yabancı basın mensuplarından onun bilgisi, güveni, kararlılığı, karizması karşısında kalıp da etkilenmeyen hiç kimse olmadı. Şimdi bu hitabet, konuşma özelliği. Arasında daha bir sürü nitelikleri var. Sevmek zorunda değilsin. Ama onun hakkında nesnel, objektif bir şekilde düşünmen lazım. Yani okuyacaksın, bakacaksın. Bu adam iyi midir, kötü müdür? Neler yapmıştır? Hataları var mıdır? İnsan olduğu için tabii ki de vardır. Bunu sen bul. De ki şu, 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 şu çok güzel yapmış ama şurada hatalıydı bence de. De yani. Bunda bir şey yok. O da zaten bunu istiyordu. Sorgulamamızı istiyordu. Okumamızı istiyordu. Bütün bunları nasıl yaptın paşam diye sormuşlar. Cebimdeki iki liranın bir lirasını kitaba verdiğim için yaptım demiş. Düşünebiliyor musun? He, sadece kitapla mı oldu? Bence hayır. Üstün zekalıydı bence ama her üstün zekalı olan çok iyi işler başaracak anlamına gelmiyor. Bu üstün zekayı okumayla, okumayla, okumayla doldurmuştur. Kültürle, birikimle, tecrübeyle. Bunları birleştirdi ve Mustafa Kemal Atatürk'ü yarattı. Kitabın sonunda Bert Galles diye bir Fransız yazar şöyle yazmış. Hafızalarda asıl kalan şey kanıtlamadaki berraklık, tabirlerdeki isabettir diye gidiyor. En sonunda Mustafa Kemal beklemesini bilir, hiçbir şeyi tesadüfe bırakmaz. Başarısının belirgin üç nedeni vardır. Sezgi, tedbirli olma ve inceleme. İkinci önerdiğim kitap bu. Okuyun, yorumları bana yazın. Bu şekilde paslaşalım. Hatta üçüncü videoyu hangi kitap üzerinde çekmeliyim? Bana söyleyin. Uygunsa ona çekerim. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.